Kazandığım oyunlardan 16 lig puanı geliyor, kaybettiklerimden 21 gidiyor. Yerleştirme maçlarımdan 8'ini kazandım, gümüş 4 oldum. Arkadaşım 6'sını kazandı, gümüş 2 oldu. Neden? Bunların hepsinin cevabı muhtemelen daha önce duymuş olduğunuz Elo diye de geçen bazı noktalarda MMR, yani Matchmaking Rating. Bu Matchmaking Rating sizin lig sistemimizin, lig puanınızın arkasındaki Riot'ın sizin belirli aksiyonlarınıza, kazanma oranınıza, ne kadar iyi oynadığınıza bağlı olarak çıkardığı bir puan. Bu puan böyle binli sayılarda, genelde lig puanı gibi küçük sayılarda değil, belirli bir bölmeleri falan yok. Ancak bu formülün tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Atıyorum yüzde kaç kazanıyorsunuz? Genel olarak takımdaki skorların yüzde kaçında katkınız var? Objektiflerden kaçında asist aldınız? Yani kaç kulenin yıkılmasında asist aldınız? Bütün ejderhalara koşturdunuz mu? Zinet geliştirmesini yaptınız mı? Gibi bir formülle sizin MMR'ınız hesaplanıyor. Bu formül ne diye sorarsanız dünyada bilen çok kişi yok. Riot Games'in bu gizli formülü. Neden? Çünkü eğer formül bilinseydi oyuncular bunu suistimal ederdi. Siz de az önce formülü düşündünüz mesela, ne yaparak daha çok MMR arttırabilirim diye, muhtemelen ben olsam ben de düşünürüm. Mesela diyelim ki bu formülde eğer oyun içinde zinet geliştirmesini yaptıysanız 9. seviye olduğunuzda bir ekstra puan almak ya da tüm baronlarda atıyorum ya da herhangi bir baronda asistiniz varsa bir ekstra puan almak tarzı şeyler Riot tarafından açıklansaydı oyuncular bunu suistimal edecekti dediğimiz gibi. Diyelim adam alt koridoru ittiriyor. Barona girdi sizin takım, adamın aslında ayrık ittirme yapması daha mantıklı ama sırf bir ekstra puan alabilmek için yükselme hırsıyla barona gidebilirdi. Bu da oyuncuların çok içgüdülerine ve stratejilerine aykırı, tamamen suistimal edici şekilde davranmalarına sebep olabilirdi. Bu yüzden bu formül açıklanmıyor. Peki diyeceksiniz şimdi, ben görebiliyorum MMR'ımı. op.gg'ye giriyorum. Bir tane botlar falan var böyle, arkadaş olarak ekliyorum, o bana yazıyor falan. <clears throat> Evet, onlar size bir MMR veriyorlar. <clears throat> Özür dilerim. Ama bu MMR arkadaşlar, orada gördüğünüz MMR o sitenin, o kurumun gözlemleriyle yaptığı bir kendi çıkardığı formül. Riot'ın formülüyle aynı değildir yüksek ihtimalle ama yakın şeyler yapıyorlar. Genellikle mesela bakalım eune.op.gg diyelim. Benim adım King Asmodeus ve Sirdar diyorum EUNE sunucusunda. Şuradan MMR'ımı kontrol et diyorum. Yaşasın. Bu küme için, benim bulunduğum küme olan altın 2 için MMR 1538 puanmış. Benim MMR'ımsa 1684'müş. Bunun sonucunda muhtemelen iki küme birden atlayabilirmişim. Yaşasın, o da demiş. Teşekkür ediyorum op.gg.
Şimdi iki küme atlamak ne? Mutlaka duymuşsunuzdur. Eğer sizin MMR'ınız orada görüldüğü gibi benim örneğimde bulunduğunuz kümeden daha yüksekse bol miktarda. Şimdi Riot bakıyor. Riot'ın amacı bu kümelerle adil bir yerleşim yapmak. Yani herkes kümesinde olsun, herkes dengiyle oynasın. Amaçları bu. Benim MMR'ım 1684. Kümeninki 1500. Karşıma dolayısıyla ben bu kümede olduğum için 1500 MMR'lı adam geldiğinde ben o adamı rahatça tokatlayabiliyorum. Mesela genelde tokatlayamıyorum ama MMR'ım yüksekmiş, bir şekilde bir şeyleri doğru yapıyorum demek ki. Neyse. Riot da bunu istemiyor. Diyor ki ben bu adamı bir tane yükseltirsem yine diğerlerinden güçlü kalacak. O yüzden ne yapmalıyım? Bu adamı dengine getirmek için 2 lig atlatmalıyım. Aynı şekilde muhtemelen tersi de olabilir. Ya da siz seriye girmeden 100 lig puanına ulaştığınız gibi yukarı çıkma olasılığınız da var yüksek MMR'ınız olduğunda. Peki MMR nasıl artar? Dediğim gibi kazanma oranı önemli öncelikle. Ama bunun dışında muhtemelen skor katkısı önemlidir. Yani takımdaki skorların kaçında etkiniz var. Bakın kaç kill aldınız demiyorum. Kaç kill aldınız, kaç skor aldınız, kaç katletme yaptınız çok saçma bir söylem olurdu MMR sistemi için. Çünkü supportlar var, ormancılar var. Ama oyun içinde yaşanan skorların yüzde kaçında katkınız oldu? Kaçına yardım ettiniz? Ne kadar totem yerleştirdiniz? Objektiflerde yardımcı oldunuz mu? Ziynetin geliştirmesini yaptınız mı? Bu çok önemli. Ben formülde olduğunda neredeyse eminim bunun. Ziynet geliştirmesi gerçekten oyundaki en güçlü eşya. Ona başka bir videoda değineceğim bugün. Bunları yaptıysanız daha çok MMR alıyorsunuz. Ve tabii ki diğer bir nokta da rakibinizin MMR'ı. Şimdi siz denginizle oynayıp kazandığınız bir maçtan alacağınız MMR'la elbette ki sizden daha tecrübeli, daha yüksek yerdeki bir adamı pataklayarak alacağınız MMR aynı olamaz. Aynı şekilde daha düşük bir yerdeki dövdüğünüz adamdan da aynı MMR alamazsınız. Mesela siz altınsınız, plat biriyle duo girdiniz, karşınıza platlar geldi. Siz altın halinizle platları yenebilirsiniz. Yenebilirseniz Riot bakacak size, bu adamda potansiyel var, ben buna 35 değil 40 MMR veriyorum diyecek. Ya da siz platsınız, altınla duo girdiniz, karşınıza altın adamlar geldi. Riot diyor ki kardeşim sen platsın. Senin zaten mantıken bu adamı dövmen gerekiyor. Eğer dövemezsen geçmiş olsun, çok MMR kaybettin. Ya da kazanırsan az MMR kazandın çünkü senin için kolay bir oyundu. Bu tarz bir sistemimiz var. Dolayısıyla sizden yüksek ligde biriyle duo girerseniz daha yüksek MMR kazanma, dolayısıyla daha yüksek lig puanı kazanma olasılığınız var. Ama bunu suistimal ederseniz sonunuz kötü olur. Yani adama kendinizi boostlatırsanız tabiri caizse aynı hızla geri düşersiniz. Çünkü MMR'ınız yükselecek, yükselecek, yükselecek. Sonra o adam sizi bıraktığınızda güya sizle aynı seviyede olan adamlarla çarpışırken siz patır patır dayak yiyince çok hüsran verici bir düşüşe uğrayacaksınız. Düşüşten bahsetmişken lig puanı erimesi ya da MMR erimesi, elo decay dediğimiz şey var. Bu 28 gün boyunca dereceli oyun oynamazsanız 28. günde sanırım ve sonraki her 7 günde belirli bir miktar puan kaybediyorsunuz. Lig puanı kaybediyorsunuz. Şu en alt 3 ligimiz yani olimpik liglerde sıkıntı yok. Olimpik liglerde de puan kaybetmiyorsunuz. Sadece 28. günün sonunda artık sıralamada görünmüyorsunuz. Sadece kendiniz görüyorsunuz sıralamada kendinizi. Başkaları sıralamaya baktığında sizin isminizi görmüyor. Önemli bir şey değil. Hangimiz zaten sıralamaya girip Mahmut diye biri varmış diye bakmıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Eğer ustalık ya da şampiyonluktaysanız 10. günden sonra puan kaybediyorsunuz. Gerçi bunu söylememe gerek olduğunu sanmıyorum. Zaten ustalık ve şampiyonluk liginde olup da bu sistemi bilmeyen yoktur herhalde ama genel kültür olarak değinelim buna da. Kısacası özetleyecek olursak sizin lig puanınızın ardında belirli bir formüle göre hesaplanan gizli bir puanınız var. Sezon 1 ve 2'de oynayan arkadaşlar bunu hatırlayacak. Sezon 1 ve 2'de lig sistemi yoktu. Ve elo sistemi vardı hatırlarsınız. Siz dereceli bir oyuna girdikten sonra atıyorum 50-60 puan kazanıyordunuz. Net bir şekilde görünüyordu böyle. Lig yoktu. Direkt 1250 puan, 1300 puan diye kocaman bir sıralama vardı. Ben o zamanlar bronzum, muhtemelen 1200-1300 puanım oluyor. Bronza denk <laughs> geliyor şu an. Tabii kaç yıl oldu? 4-5 yıl öncesi. O sistemi düşünün. Aynı o sistem ama şu an gizli. Lig puanının arkasındaki sistem. Lig sistemi gerçekten çok daha interaktif yani. Bronz gümüş muhabbeti daha göze güzel geliyor. Daha bir artış hissi var yani siz altına çıkmak için çabalıyorsunuz, platine çıkmak için çabalıyorsunuz. Böyle ligler arasında geçişler yaşıyorsunuz. Seri maçları heyecanı var falan. Bence güzel bir sistem ama arkada hala asıl her şeyi belirleyen şey MMR arkadaşlar. Yani her zaman göründüğü gibi olmuyor. Bakın benim gerçekten kendimi bildim bileli çoğu zaman benim MMR'ım ligimden 2 puan yüksek. Yani ben altın 2'yim, altın 2'yim, bana 2 lig atlayabilirsin diyor. Yani benim lig atladığımda plat 1 olmayacağımı düşünüyorum ben. Laps diye beni plat serisine koymayacaktır muhtemelen. Baht denen bir şey var bu oyunda ve bazılarımızda çok olmuyor. Kazanamayabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi kazanamasanız bile Riot aslında sizin yerinizi biliyor ve sizi liginize göre aslında biraz daha iyi oyunculara denk getiriyor. Bu tarz sitelerden MMR'ınızı kontrol edip, yakın MMR'ınızı kontrol edip bilgi alabilirsiniz. Ziynetlerinizi güçlendirmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda gönderin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım özellikle ilk saatlerde. Görüşmek üzere arkadaşlar.